Taklidin inanç açısından tehlikesi. Bir düşünün. Bir toplum sırf başkasına benzememek için yolda geri geri yürümeyi bile göze alırken. Evet, bir zamanlar bu söz Osmanlı toplumu için söylendi. Osmanlı toplumunu izleyen bir seyyah, Osmanlı milleti için ecnebilere benzememek için o kadar gayret ederdi ki becerebilseler yolda geri geri yürürlerdi, demişti. Bu söz Osmanlı toplumunun batıya bakışını çok net ortaya koymaktadır. Peki bugün ne oldu da benzememek için direnen bir medeniyet benzemeyi ilerleme sayar hale geldi? Bu videoda bu zihinsel kırılmanın tarihini, psikolojisini ve inanç boyutunu konuşacağız. İslam medeniyetinin üstün olduğu dönem. Bundan birkaç asır önce İslam medeniyeti etken, Batı medeniyeti ise edilgen konumdaydı. İnsan hakları, hukuk, ekonomi, matematik, tıp ve teknoloji başta olmak üzere pek çok alanda üstünlük İslam dünyasındaydı. Abbasiler, Endülüslü Müslümanlar, Selçuklular ve zirve noktası olarak Osmanlı, medeniyetin beşiği ve amiral gemisi konumundaydı. Benzememek sadece kültürel değil, aynı zamanda bir inanç meselesidir, itikadi bir duruştur. Çünkü bir şeye benzemeye çalışmak, onu beğenmek ve üstün görmek anlamına gelir. Bir Müslümanın yanlış olduğuna inandığı Hristiyanlığa veya Hristiyanlara benzemeye çalışması kabul edilemez. Nitekim İslam peygamberi şöyle buyurmuştur. Kim bir topluluğa benzemeye çalışırsa o da onlardandır. Bu hadis-i şerif, Müslüman toplumunun dışında bir topluma benzemeye çalışan kimselerin imanının tehlikeye girdiğini açıkça ortaya koymaktadır. Bu ölçüye göre Hristiyanlara benzemeye çalışan kimse onlardan sayılır. Bu durum kişinin İslam dairesinden çıkmasına işaret eden son derece ciddi bir uyarıdır. Hristiyanların özel günlerine, adetlerine, yılbaşına, kılık kıyafetlerine, onlara mahsus kutlamalara ve uygulamalara hürmet göstermek ya da bunları yapmak bir Müslümanın imanı için büyük bir tehlike arz eder. Bu sebeple Müslümanların silkinmesi, kim olduğunu hatırlaması ve kendi medeniyetinin farkına varması gerekmektedir. Türk toplumunda uzun süredir gözlenen Batı medeniyetine özenme ve taklit eğilimi yalnızca kültürel bir tercih değildir. Bu durum derin bir toplum psikolojisinin sonucudur. Bir medeniyet başka bir medeniyete benzemeyi hedef haline getirdiğinde farkında olmadan kendisini ikinci plana iter. Çünkü benzeyen üstünlüğü karşı tarafa atfetmiş olur.
Bu durumda Batı benzeyen değil benzetilen, Doğuysa model alan konumuna düşer. Bu psikolojik eşitsizlik Doğu medeniyetini zihinsel olarak yenilmiş hale getirir. Bir dönem ülkemizde yoğun şekilde propagandası yapılan Kemalizm, Batı'ya benzemeyi çoğu zaman gelişmişlik ve ilerleme ile eş tutmuştur. Oysa bu anlayış, ilerlemeyi kendi değerleriyle üretmek yerine başkasının biçimini kopyalamayı yeterli gören bir zihniyetin ürünüdür. Taklit edilen sadece giyim veya yaşam tarzı değildir, düşünce biçimi ve değer ölçüleri de taklit edilir. Buysa kimlik aşınmasını kaçınılmaz kılar. Toplum psikolojisi açısından bakıldığında bu öykünme hali özgüven eksikliğiyle beslenir. Kendi medeniyetini geri, batıyı ileri gören toplumlar ilerlemeyi özünden koparak elde edeceğini sanar. Böylece batılılaşma bir araç olmaktan çıkar, amaç haline gelir. Araçla amaç yer değiştirdiğinde ne gerçek bir ilerleme ne de sağlam bir kimlik ortaya çıkar. Sonuçta ortaya kendi medeniyetine mesafeli, geçmişiyle bağı zayıflamış, başkasına benzediği ölçüde değerli olduğunu düşünen bir yapı çıkar. Bu anlayış üretmez, sadece tüketir ve taklit eder. Kendi köklerinden beslenmeyen bir ilerleme anlayışı ise sürdürülebilir değildir. Gerçek gelişme, başkasına benzemekte değil, kendi medeniyet birikimini çağın ihtiyaçlarıyla yeniden yorumlayabilmekte yatar. Teşebbüh, bir kimsenin başka birine suret, kıyafet, yaşayış tarzı, ahlak ve özellik bakımından benzemesi ya da benzemeye çalışmasıdır. Müminin kafirlerin adet ettikleri hususlarda kafirlere benzemekten sakınması gerekir. Çünkü bu fiil ya küfre götürür ya da imanı zayıflatır. Allahü Teala Nisa suresi yüz on beşinci ayette şöyle buyurur, mealen: Kim kendisine doğru yol apaçık belli olduktan sonra peygambere muhalefet eder ve müminlerin yolundan başkasına uyarsa, onu yöneldiği yolda bırakır ve cehenneme sokarız. Orası ne kötü bir varış yeridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bizden başkasına benzemeye yeltenen bizden değildir. Müşriklerin adetlerine muhalefet ediniz. Hadis alimlerinden Akil es-Sülemi rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. Allah İsrailoğullarına gönderdiği bir peygambere vahyetti. Kavmine söyle, bana düşmanlık edenlerin yemeklerinden yemesinler, içeceklerinden içmesinler, şekillerini onlara benzetmesinler. Aksi halde onlar da bana düşman olanlardan olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan kimse, onun uzak durduklarından da uzak durmalıdır. Çünkü Peygamber Efendimizin kaçındığı bir kavme herhangi bir konuda muvafakat eden, o ölçüde ona muhalefet etmiş olur. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Gönlünde seni Hristiyanlara benzetecek hiçbir arzunun kıpırdamasına izin verme.
Taklidin inanç açısından tehlikesi işte bu kadar büyüktür.